İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün de sizlere Kuzey Kore, Güney Kore gerilimine ilişkin son gelişmeleri aktarmayı öngörüyorum. Aslında bir yılı aşkın bir süredir yeniden bu gerilimde Kore Yarımadası'nın iki tarafında bir tırmanma görüyoruz gerilimde. O da Kuzey Kore diyor ki siz işte Güney Kore ve Amerika arasındaki ilişkilerin, askeri ilişkilerin, savunma ilişkilerinin derinleşmesiyle bölgeye Amerika'nın hem gemiler, hem denizaltılar, hem uçaklar, her neyse bütün bu yöntemlerle Güney Kore'ye yaptığı destek veya hatta yığınak Kuzey Kore'yi kuşkulandırıyor. Diyor ki acaba bana karşı bir askeri eyleme mi geçecekler? Böyle bir yanı var işin. Halbuki tabii Güney Kore bakımından da böyle bir tehdit algılaması Kuzey Kore'den var. Onun da yanında işte Çin var vesaire. Bu defaki tırmanma bir Amerikalılarla Güney Koreliler ortak tatbikat yapıyorlar efendim. 19 Ağustos'ta başlayacak bu tatbikat. 29 Ağustos'ta da bitecek. Aslında iki bölüm halinde icra ediliyor. Tatbikatın mahiyetine baktığımızda özellikle ilk bölümünde sivil savunma tahliyesi, hatta nükleer bir saldırı halinde sivil savunma boyutuyla ilgili böyle bir tatbikat. Yani Kuzey Kore'den gelebilecek bir saldırıya hazırlık niteliğinde. Fakat bunun ikinci bölümüne baktığımızda orada da bu yapılacak tatbikatın böyle bir amfibi çıkarma, yani deniz, kara, bu bileşenlerle birlikte bir amfibi çıkarma tatbikatı olduğunu görüyoruz. Ayrıca da işte siber saldırılara karşı veya terörizme karşı neler yapılacak, bunlara ilişkin bir tatbikat. Kuzey Kore tarafına bakacak olursak, Kuzey Kore diyor ki Kardeşim, ben bunu bir savaş provası olarak görüyorum. Güney Kore'nin hayır, bu kendimiz için bir savunma, sen nükleer tehditte bulunduğun için biz kendimizi savunma amaçlı bu tatbikatları yapıyoruz dese de bunu savaş provası olarak gördüğünü söylüyor Kuzey Kore. Tabii Kuzey Kore hem füze programını ilerletiyor hem de şu ana kadar başarısız olsa bile böyle bir casus uydu veya keşif uydusu gönderme konusunda da girişimlerinden vazgeçmiş değil. Daha başaramadı, yörüngeye oturtamadı ama bu çalışmaları sürüyor. Ama en önemli gelişme son dönemde Kuzey Kore 250 nükleer kabiliyete sahip, nükleer yeteneğe sahip füzeyi cephe hattına transfer ediyor. Tabii bu büyük bir gelişme, yani bu tatbikatlardaki veya bu Kuzey Kore'nin bu çabalarında, yeni testlerindeki bu konunun niye tırmanmaya yol açtığını anlatmak bakımından söylüyorum. Tırmanmanın bir başka göstergesi de şu. Mesela daha önce aralarında bazı yasaklar vardı Kuzey Kore ile Güney Kore bakımından. Mesela Güney Kore askeri uçuş yapmıyordu sınır hattında veya cephe hattında demek daha doğrusu. Yine keza bazı eylemlerden kaçınıyordu ama bunları iptal etti. Çünkü işte Kuzey Kore'nin bu füze programına devam etmesi, işte arada bir denize füze fırlatması veyahut yani bir tehdit mahiyetinde veya işte bu uydu fırlatma meselesi gibi. Onun için epeyce bir gerilim söz konusu. Bunların da göz önünde bulundurulması lazım. Tabii ki iki tarafı birden okuyup, dinleyip değerlendirdiğimizde evet, Güney Kore tarafının böyle bir savunma ihtiyacı hissettiğini görüyoruz. Ama yaptığı tatbikatın böyle bir amfibi çıkarma boyutunu göz önünde bulundurursak demek ki böyle bir durumda biz Güney Kore olarak Amerika'nın da yardımıyla Kuzey Kore'ye amfibi çıkarma yapma ihtiyacı da hissedebiliriz gibi bir anlamı da var. Veya keza Kuzey Kore'ye baktığımızda bu denemeler, füze programının geliştirilmesi vesaire bütün bunlar aslında Güney Kore'ye yönelik hele hele Bu füzelerin cephe hattına gönderilmesi, tabii ki bunlar büyük konular. Ama Kore Yarımadası'ndaki bu gelişmeler tabii ki bütün Hint Pasifik bölgesindeki gelişmelerden bağımsız değil. Hatta işte biliyorsunuz Kuzey Kore, Ukrayna'daki savaşında Rusya'ya özellikle Putin'in ziyaretinden sonra daha da ivmelenen, ki ondan önce de Kuzey Kore lideri Rusya'yı ziyaret etmişti. Zaten gelişiyor ve yaptığı yardımlar var. Mühimmat yardımı var, füze yardımı var vesaire. Ya bütün bunları bir araya getirdiğimizde bir tarafta Amerika ve müttefikleri, öbür tarafta Çin, Rusya, Kuzey Kore ve müttefikleri, böyle bir denklem içinde bu konuların değerlendirilmesi gerekir. Ama tırmanma her bakımdan birçok buna benzer konulardaki videolarımda söylediğim üzere tehlikelidir. Tırmanmanın ortadan kaldırılamaması halinde, bu gerilimin, bu tansiyonun düşürülememesi halinde kazayla da veya bir yanlış hesapla da bu işler tamamen rayından pekala çıkabilir. O yüzden bu bölgedeki gelişmeleri bizim yakın coğrafyamıza doğrudan veya dolaylı etkileri dolayısıyla da dikkatle izlememiz gerekir düşüncesindeyim. Bugünlük de bu kadar efendim. Hepinize tekrar saygıyla selamlıyorum. Hepinize esen kalın diyorum. İyi günler diliyorum efendim.